Abi öncelikle çekelim. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Çok değerli Necdet abimin,
Veli, e, normalde Face'te Veli Sezgin değil mi?
evet, Feste hem Halit abisi hem Veli Sezgin.
Face. He.
Abi bunu çok değerli abime ayeti, bir ayet getirdik şöyle.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Şurada
Sağ olasınız. Çok teşekkürler.
dostluk kupası.
Ayaklarına sağlık. Dost, dost, yılın en iyi arkadaşı ödül, ödülünü getirmiş, layık görmüş.
Yılın en iyi Necdet abi.
Sağ olsun Veli kardeşim. Allah razı olsun Halit kardeşim.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ederim. Nazik, kibar e, ödülümüzden dolayı, davranışından dolayı.
Evet.
Tekrar tekrar hoş geldin. Sağ olasın.
Abi çek Remzi, sen devam et.
Allah razı olsun. Şöyle, şunu da şöyle en güzel köşeye koyalım.
Abi şu da tatlı verelim. Hem tatlı konuşuruz.
Tatlı tatlı konuşalım diyorsun.
Evet.
<laughs> Allah razı olsun arkadaşlar, görüyorsun ne kadar nazik.
Şöyle tatlı.
Virüs koruyucu, virüslerden de uzak durmak için kolonyamıza getirmiş.
Virüsü engelleyici kolonyamızı da getirdik. Hı hı.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Afiyet bal şeker olsun. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Sağ olasın. Bunu da şöyle şuraya şöyle şimdilik güzelce takalım.
Evet, tutsun.
Ondan sonra ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Serhat'cığım bir çay ver güzelce.
Tamam Remzi.
Mekanımız da burası.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yeni yerin, yerimiz bütün.
Sen de hoş geldin kardeşim benim. Hoş geldin, sağ olasın.
Hı hı.
Halit kardeşimiz şeref vermiş
YouTube kanalına abone oluyoruz. Necdet abimizin.
destek için elimizden geldiği kadar.
Destek için herkes bir el atsın. Yani artık YouTube'da canlı yayın yapsın.
Yok artık e, sağ olsunlar desteğini verdiler, bine tamamladık. En kısa zamanda güzel videolar paylaşacağız, resimler paylaşacağız.
Hı hı. Evet.
Amacımız kuşçuluğa, kuşlara hizmet etmek abi. Kuşçulara e, camiasında biraz daha ses getirip yenilik kazandırmak.
Aynen öyle.
Amacımız o.
Hı hı.
İnşallah en güzel olur. Hayırlısı olur inşallah.
En güzel olur.
Tekrar tekrar ayağınıza sağlık.
Herkese buradan hem Mardin'den hem Urfa'dan başarılar diliyorum.
Nazik davranışınız için. Allah. Kendisi Mardin'den geldi zaten değil mi?
Ankara, Ankara, evet, Ankara Dostluk Kupası'nda eğer kuşumuz olsaydı biz de uçurmayı düşünüyorduk. Necdet abi adına.
Kuş kuş zaten bu sene e, Ankara geneli yaptık ama seneye Allah izin verse o zamana kadar da Mardin'den de Urfa'dan da kardeşlerimiz e, bütün illerden katılabilecekler ama bu sene sadece Ankara ile kısıtladık.
Hı.
Bir önümüze göre bir bakalım dedik.
Evet.
Önce Ankara'mızın bir vizyonunu bir yukarı çıkartalım. Allah'ın izniyle e, diğer illerimize de geçeceğiz. Nasipse e, tabii ki bu yalnız başımıza olmuyor. Bir ekip işi, ekibimizle beraber, ekip adına da herkese çok teşekkür ediyorum. Kuşçular camiasına biraz daha bir yenilik katabilirsek, biraz daha hizmet verebilirsek ne mutlu bize.
Başarıların devamını diliyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Sizin ayağınıza sağlık.
Seni daima desteklediğimiz için yine de destekliyoruz.
Sağ ol. Sağ olasın.
İnşallah bu Dostluk Kupası'nda Necdet abinin birinci gelmesini canı gönülden istiyoruz yani.
Ben ben kupaya kuş kaldırmıyorum.
Hmm.
Ee, ama diğer arkadaşlarım herkes kaldırıyor. Ben e, bana etik değil. Ben başkan olarak kaldım. Ama ben de diğer e, değerli abilerimiz var. Ondan sonra e, Adil Kayabaş abimiz var.
Evet.
Ondan sonra e, Sagüder Mustafa Şahin abimiz var. İhsan Seyfi abimiz var Kırıkkale'den.
O kupalarda yarışacağım. O kupalara ben yazılacağım. Ondan sonra bu üç kupada ben de varım zaten. Elimizden geldiği kadar kuşlarımız bir şey yapabilirse, seyislerimize hizmet verebilirse, ben çünkü kuş uçurmaya hiç zamanım olmayacak. Ben farklı bir oluşum içerisine girdim. Ben kuşçulara hizmet için e, mücadele edeceğim. Kuşlarımız artık seyisler arkadaşlar uçuracak. Ellerinden geldiği kadar uçurabilir de başarılı olabilirlerse bu Sagüder'de Kırıkkale Seyfi abimizin kupasında ve Adil Kayabaşı abimizin, değerli büyüğümüz abimizin kupasında biz de varız. Biz de orada boy göstereceğiz. Her şey hayırlısı diyelim. Sağ olasın.
Tekrar başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Bütün kuşçu arkadaşlara bol şans diliyorum.
Bütün Türkiye'nin neresinde yaşayan kuşçu arkadaş varsa böyle kardeş gibi dost dost edinmek çok güzel bir şey.
Başarılar diliyorum.
Türkiye'nin her yerinde bizim de çok değerli kuşçu arkadaşlarımızla tanışmak bizim için de bir onur. Böyle saygıdeğer abimize
Hediyesinden dolayı teşekkür ederim Halit kardeşim.
hediyesini takdim ettik. Çok hayrını görsün.
Sağ olasın.
Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın.
Biz de teşekkür ettik.
Tamam kardeşim.
Görüşürüz.